Hiç kendine şu soruyu sordun mu? Neden bazı şeyleri diğer insanlardan çok daha derinden hissediyorsun? Neden senin fark ettiğin detaylar başkalarının gözünden tamamen kaçıyor? Neden yüzeysel ilişkiler ya da sıradan sohbetler seni tüketiyor, hatta bazen dayanılmaz geliyor? Carl Jung'a göre her zihin aynı kalıptan çıkmış değildir. Bazı insanlar doğuştan gelen sıra dışı bir iç yapıya sahiptir. Bu yapı onlara dünyayı daha derin, daha sembolik ve daha gerçek bir şekilde görme, hissetme ve anlama becerisi kazandırır. Ama bu aynı zamanda daha fazla acı, daha fazla yalnızlık ve daha fazla iç çatışma anlamına da gelir. Toplumun çoğu tarafından yanlış anlaşılan bu insanlar aslında buraya uyum sağlamak için değil, içten dışa dönüşüm yaratmak için gelmiştir. Eğer sen de dünyaya fazla gelmiş gibi hissediyorsan, eğer varlığın bu hayata hep biraz fazlaymış gibi geldiyse, lütfen kal. Çünkü birazdan duyacakların sadece hayatını değil, kendini algılayışını da değiştirebilir. Bu videoda Carl Jung'un psikolojik temellerine dayanan sekiz güçlü işareti birlikte keşfedeceğiz. Ve belki de bu işaretlerin sende bulunması senin nadir rastlanan ve son derece karmaşık bir ruhsal yapıya sahip olduğunu gösterecek. Çünkü bu belirtiler rastgele değildir. Aksine zihninin, kalbinin ve yaşam amacının ne kadar derin olduğuna dair ilahi bir iz bırakır. Birinci. Derin duygusallık. Sen duyguları sadece hissetmezsin. Onlarla bütünleşirsin. Başka birinin üzüntü dediği şey senin için varoluşun derin bir boşluğuna dönüşebilir. Neşe, bir başkası için basit bir tebessümken senin için neredeyse ruhani bir deneyimdir. Sen duyguların içinden geçmezsin. Sen onlarda yaşarsın. Jung buna arşetipal duygusal deneyim der. Yani bir duygunun mitolojik bir boyut kazanması. Senin hislerin yüzeyde değil, köklerdedir. Birinin sana gülümsemesinden bile alttaki gerilimi hissedebilirsin. Henüz bir kelime bile söylenmemişken ortamdaki çatışmayı sezebilirsin. Çünkü sen duygusal gerçeği kusursuz bir netlikle algılamak üzere programlanmışsın. Ama işte tam da bu yüzden toplum sana aşırı, hassas ya da dramatik diyebilir. Halbuki bu bir eksiklik değil. Tam tersine yüksek işlevli bir duygu zekasıdır. Jung'a göre sorun duyguların değil, onları bastırmaya zorlanmandır. Gerçek iyileşme, duyguları susturarak değil, onları anlayıp bütünleştirerek gelir. Senin derinliğin yük değil. Seni sen yapan güçtür.
Ve bu dünyada buna en çok ihtiyaç duyan yer tam da orasıdır. İkinci bitmeyen sorgulama. Sen etrafındaki birçok kişinin göz ardı ettiği şeyleri sorgularsın. Sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu da merak edersin. İnsanlar neden mutluymuş gibi yapar? Neden içten içe sevmediğimiz hayatları yaşamaya devam ederiz? Neden bize öğretilen her şeye sorgusuz, sualsiz boyun eğeriz? Senin için cevaplar yüzeyde değildir ve sırf herkes kabul ediyor diye sen bir düşünceyi doğru kabul etmezsin. Bu zihinsel yapı Jung'un düşünce işlevinin yüksek seviyesi olarak tanımladığı şeye işaret eder. Çoğu insan kendisine miras kalan inançlarla yaşar. Ama sen otomatik pilottan çıkmışsındır. Sen sistemleri, değerleri, kalıpları sorgularsın çünkü hakikati ararsın. Sırf başkalarının konfor alanı sarsılacak diye susmazsın. Ve bu yüzden bazıları seni zor, negatif ya da aşırı sorgulayıcı bulabilir. Ama gerçekte olan şey şudur. Senin soruların onların uykuda olan taraflarını uyandırır. Jung buna bireyleşmenin yükü der. Uyanan ilk ruhlar genellikle yalnız yürür. Ama aynı zamanda yolu da onlar aydınlatır. Üçüncü güçlü bağımsızlık. Senin için bağımsızlık bir özellik değil, bir hayatta kalma biçimi olmuştur. Belki de duygusal, zihinsel, hatta ruhsal olarak kendi kendine yetmeyi çok erken yaşta öğrenmek zorunda kaldın. Çünkü başkalarına yaslanmak çoğu zaman bataklığa adım atmak gibiydi. Ve bu yüzden içeriden bir temel inşa ettin kendine. Jung bunu bireysel bilincin erken uyanışı olarak tanımlar. Yani bir insanın kim olduğunu dış dünyaya göre değil, iç dünyasına göre tanımlamaya başlaması. Belki de dışlanarak ya da hayal kırıklıklarıyla öğrendin. Kendi değerini başkalarının onayına teslim edersen hep kırılırsın. Ve sen kendi bütünlüğünü içeriden inşa etmeye karar verdin. Bu, başkalarına ihtiyacın olmadığı anlamına gelmez. Aksine sen gerçek bir bağı arzularsın. Ama bu bağın temeli sahiplenme değil, anlayış olmalı. Birliktelik evet ama bağımlılık değil. Ortaklık evet ama boyun eğme değil. Ancak bu tür bir bağımsızlık birçok kişiyi rahatsız edebilir. Çünkü alışılmış ilişki kalıplarını bozar. Çünkü senin gibi biri kendi gerçeğini feda etmeden de sevebileceğini gösterir. Ve bu hem hayranlık uyandırır hem de korku. Jung'a göre bu aşamaya gelen bireyler hem övgüyle karşılanır hem de tehdit olarak algılanır. Çünkü kendiyle bütün bir insan başkalarının eksik yanlarını da görünür kılar. Bazı insanlar senin bu kendi ayakların üzerinde duruşunu hayranlıkla izler. Bazıları ise tehdit gibi algılar. Ama her iki durumda da şurası nettir. Sen buraya bir role uyum sağlamak için gelmedin. Senin yolculuğun gerçeğini yaşamak üzerine kurulu. Dördüncü keskin sezgi. Sen çoğu insanın fark etmediği şeyleri adeta önceden bilirsin. Biri sana ne hissettiğini anlatmasa da sen çoktan hissetmişsindir. Sesinde, bakışında, yürüyüşünde, bir odaya girişindeki hızda. Sen kelimelerden önce gelen sinyalleri fark edersin. Carl Jung, sezgiyi nadir görülen bireylerde baskın bir psikolojik işlev olarak tanımlamıştır. Ona göre sezgi bilinçaltı üzerinden gelen algıdır. Akıl açıklarken sezgi ortaya çıkarır. Ve sen henüz kimse tek kelime etmeden ortamın duygusal ısısını hissedersin. Biri konuşurken hangi kelimeleri söylemediğini fark edersin. Sen dili değil, enerjiyi okursun. Bu yetenek seni eşsiz bir gözlemci yapar. Ama aynı zamanda çok fazla yük de bindirebilir. Çünkü sezgisel insanlar çevrelerindeki insanların duygusal aynası haline gelir. Başkalarının gerilimini, hüznünü ya da stresini içselleştirirler. Farkında bile olmadan ve bazen o yükleri kendi yükleriymiş gibi taşımaya başlarlar. Jung bu tür psikolojik geçirgenliğin yönetilmesi gerektiğini söyler. Çünkü sınır çizilmediğinde başkalarının duygusal alanında kaybolmak kolaylaşır. Ama bu farkındalık bilinçli bir şekilde kullanıldığında sezgi büyük bir armağana dönüşür. Sen söylenmeyeni görürsün, çözülememiş olanı hissedersin ve bu dünyaya çok az kişinin sunabildiği bir tür algı kazandırırsın. Beşinci onay değil, anlam arayışı. Senin için kabul görmek değil, anlam bulmak önemlidir. Boş bir hayat seni rahatsız etmekle kalmaz, seni boğar. Belki sen de zaman zaman toplumun başarı kalıplarını denedin, statü peşinde koştun. Güvenlik, onay, rahatlık ama içindeki bir ses hep bir şeylerin eksik olduğunu söyledi. Çünkü bu yol senin yolun değildi. Jung'a göre nadir ruhlar sahte bir hayat yaşamaya zorlandığında içsel bir isyan başlar. Ve bu isyan kusur değil, ruhun bastırılmaya karşı direnişidir. Sen yüzeysel bir hayatla yetinemezsin.
Senin için sohbetlerin derin olması gerekir. Yaptığın işin bir değeri, attığın adımın bir amacı olmalıdır. Belki bazıları seni fazla idealist ya da fazla yoğun buluyor olabilir. Ama bu bir saflık değil, tam aksine netliktir. Sen artık oyunun senaryosuna inanamazsın çünkü o senaryo sana göre değildir. Bu anlam arayışı seni zorlu ama güçlü bir yere taşır. Sen diğer insanlara kendi içlerindeki boşluğu gösteren bir ayna olursun. Onların çoktan terk ettiği hayalleri hatırlatırsın. Bilinçsizce yaşayanları sadece var olarak bile uyandırabilirsin. Jung der ki, sembolik yaşayan insanlar sadece varlıklarıyla bile kolektif bilinç dışını sarsar. Senin hissizleşmiş bir hayata hayır deyişin, başkalarına da yaşamak ne demekti onu hatırlatır. Altıncı, artık sığmadığın yerlere dönmek zorunda değilsin. Zamanla sadece insanları değil, kendinin eski hallerini de geride bırakırsın. Ve bu herkesi memnun etmez. Jung'a göre gelişim düz bir çizgide ilerlemez. Gerçek gelişim bir dönüşümdür. Ve bu dönüşüm sadece bulunduğun yerleri değil, bir zamanlar hayatta kalmak için geliştirdiğin kimlikleri de geride bırakmanı gerektirir. Belki artık bir zamanlar seni tanımlayan o evde, o ilişkide, o arkadaşlıkta kendini evinde hissetmiyorsun. Bu bir kayıp değil, bu evrimdir. Jung buna psikolojik ölüm ve yeniden doğum der. Bu süreçte sadece insanlara değil, eski benliğine de veda edersin. Ve bu veda çoğu zaman derin bir yas getirir. Diğerleri senin değişimini anlamakta zorlanabilir. Sana eskisi gibi değilsin diyebilirler. Ama aslında söyledikleri şey şudur: Benim için konforlu olan o eski haline geri dön. Fakat bu dönem Jung'un ifadesiyle ruhun karanlık gecesidir ve bir sınavdır. Tanıdık olanı kaybetmeyi göze alarak kendine sadık kalabilecek misin? Cevabın evet olmalı. Çünkü o eşiği geçtiğinde artık seni küçültmeden seven insanlar girmeye başlar hayatına. Sana dar gelen kalıplar çatlar ve sen kendi ruhuna uygun bir yaşamın kapısını aralarsın. Yedinci varlığın şifadır. Bazı insanlar vardır, yanındayken rahat hissedersin, açılmak kolaylaşır, kalbin yumuşar. Sen işte öylesin. Birçok kişiden duymuşsundur. Seninle konuşmak iyi geliyor. Yanında huzur buluyorum. Bu tesadüf değildir. Jung'a göre bazı insanlar içlerinde doğal bir taşıyıcı alan taşır. Bu, kişinin tam olarak anda bulunabilme, empatiyle dinleyebilme ve güvenli bir enerji yaratma kapasitesidir. Sen tam da böylesin. Yanında olan insanlar kendilerini görülmüş hisseder. Onlara çözüm sunmasan da tanıklık edersin. Zorlamazsın, davet edersin.
Ve bu, modern dünyanın gürültüsü içinde nadir bulunan bir şifadır. Ama bu hediye beraberinde yük de getirir. Çünkü zamanla her ortamda duygusal taşıyıcı olursun. Herkese verirsin ama çoğu zaman sana verilmez. Bu birikim sessiz bir yorgunluk ve içten içe kırgınlık yaratabilir. Jung bu dengeyi yardımcı sendromu olarak tanımlar. Kendine bağ kurmayı unutup başkaları için sürekli vermeye başlamak bir gölge davranış haline gelir. Çözüm ise soğumak değil, ayırt edici olmayı öğrenmektir. Senin varlığın başlı başına bir armağandır. Ama bu armağanın içinde sen de olmalısın. Sen de hak ediyorsun güvende hissetmeyi, görülmeyi, derin bağlar kurmayı. Sekizinci tarif edemediğin ama hep hissettiğin o çağrı, hayatında bir çekim var değil mi? Yine adını koyamadığın ama varlığını hep hissettiğin o içsel çağrı, bazen bir bekleyiş gibi, bazen parçaların yerli yerine oturmasını isteyen derin bir sabırsızlık gibi. Jung buna aşkın işlev adını verir. Yani insan ruhunun egonun ötesine geçerek kendini daha büyük bir anlamla hizalama arzusudur. Bu bir ego oyunu değildir. Bu gerçeğe olan özlemdir. Senin içindeki o huzursuzluk aslında yanlış yolda olmandan değil, doğru yola henüz tam yerleşememenden kaynaklanır. Belki geleneksel yollar sana dar geliyor. Belki sistemin sunduğu kalıplar senin ruhunun boyutuna yetmiyor. Bu bir bozukluk değil, bu bir çağrıdır. Jung'a göre bu içsel baskıyı hissedenler deli değildir. Onlar ben kimim, neden buradayım sorularının cevabını arayanlardır. Çünkü senin için hayat sadece hayatta kalmakla ilgili değildir. Senin hikayen bir anlam yolculuğudur. Ama Jung aynı zamanda uyarır. Bu içsel farkındalık üstünlük hissine dönüşmemelidir. Senin görevin gerçeğini yaşamak, başkasına dayatmak değil, derinliği temsil etmek ama sahnelemek değil. Çünkü senin gibi insanlar anlamı sadece bulmaz, anlamı yaşatır, taşır ve başkalarının da bulmasına ilham olur. Ve şimdi kendinle ilgili belki ilk kez bu kadar net bir aynaya bakıyorsun. Karmaşık olduğunu söylediler, fazla hassas olduğunu, fazla düşünen biri olduğunu. Ama belki de sen sadece dünyayı biraz daha fazla hisseden nadir ruhlardan birisin. Ve bu dünyada senin gibi birine fazlasıyla ihtiyaç var.